Sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar yalnız Brawl Stars değişmiş. Güncellenmiş arkadaşlar. Bakın. Zeki'nin kostümü gelmiş, daha oyuna gelmedi ama. Şurada hemen Max'in kostümü. Oo. Arkadaşlar Crow gelmiş. Şuna bakın arkadaşlar. Dynamike gelmiş. Sonra bakalım. Şurada Max'in kıyafeti var arkadaşlar. Kostüm yani. Böyle bakın. Uzi var. Kutuyu açayım arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmadı. Neyse Max'in geldi. Onu yükseltelim. Ve kostüm var Max'in. Benim arkadaşlar. Şimdi dinozor avını oynayacağım. İlk defa oynuyorum. Şimdi görevime 2 dakika bakayım. Oo, dinozor oyunu. Şimdi dinozoru ben Max oynayacağım. İlk defa oynuyorum arkadaşlar. Acaba nasıl olacak hiç bilmiyorum. Haydi bakalım. İnşallah dinozoru öldürürüz.
Let's go, come on, zip zip.
Bizim takımda kimler var? Bol Fermi. Dinozor bağırıyor. Arkadaşlar sesimi azıcık kısacağım. Dinozor öldürüyorum. Allah. Artık bize dalıyor. Mr. P uçtu. Arkadaşlar dinozor bana geliyor. Uçtum ben de kaçtım. Hadi bakalım dinozor sonunda. Saldırıyoruz hemen. Çok az kaldı. Her yeri yıkmamalı. Her yeri yıkarsa kaybederiz galiba. Şimdi şöyle bir şey yapayım. Hop diye bizi hızlandırayım. Ben öleceğim arkadaşlar. Şunu öfkelenmesi bitti. Haydi bakalım, hadi hadi hadi. Hadi. Dinozor zıpladı arkadaşlar. Allah Allah, üstüme öleceğim. Arkadaşlar öleceğim. Hop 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 hop. Çabuk kaçıyor bak. Kaçıyor kaçıyor. Aa, zıplayacak. Zıpladı. Niye vurmuyor bizi arkadaşlar? Kaçıyor. Aha öldüm ben ya. Çok bekleyeceğim şimdi. Hayır hayır, her yeri yıkıyor çabuk. Ah be, yenildik, her yeri yıktı. Her yeri yıktığı için arkadaşlar yenildik, yıktı. Bir daha oynayacağım. Çok güzelmiş. Şimdi kimle oynayayım? Rosa'yı oynayacağım. Kalkan olduğu için. Haydi bakalım, dinozor oynadım şimdi. Dinozor mu yenecek, biz mi yeneceğiz? Bakalım. Birazcık güçlüyüz. Dinozor kafayı yiyor.
Arkadaşlar dinozor kafayı. Çabuk çabuk, tam o izler yakıyor. Hayır hayır, bana vur bana. Bana vur çabuk. Onu öldürmeyiz arkadaşlar. Ölmüyor ki. Aslında bize dalıyor işte. Çok güzel oldu. Allah Allah Allah. Ama bize de çok dalıyor. Hızlı kasıyor. Gittim gittim ben gittim arkadaşlar. Aha gitmemişim. Şimdi binaları saldırıyor. Kalkanı kullandım. Allah boşuna kullanmışsın ya. Hadi ya, canım çok az. Az canını çabuk öldürün. Artık da olsunlar bizim adamlar. Dinozor çok güçlü. Vurun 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 çabuk. Hadi evi can. Ya hayır. Çabuk. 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 Arkadaşlar yalnız bu tür videonun gelmesi için çok beğenme şeyine basın arkadaşlar. Bir de yorum yazın. Bir de yorum yazın arkadaşlar. Dinozor ölecek arkadaşlar. Dinozor ölecek arkadaşlar, çok az kaldı. Ama binaları yıkmaya da çok az kaldı. Adamlar vurun. Çabuk. Çabuk 8. Hayır. Hayır 6. Hayır 5. Aa, arkadaşlar. Yendik yendik bence yendik. Son anda yenildik arkadaşlar ya. Son anda yenildik arkadaşlar ya. Üf ya, üf ya. Hepinize bay bay diyorum. Bu tarz videonun gelmesi için bir daha like tuşuna basın arkadaşlar. Bay bay.